Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle kendi oyuncak şehrimiz yapacağız. Yanımda Kaan var ve ben, ben Deniz, hmm, Kaan'ın telefonu çekiyor.
Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Oğlum üstüme at.
Ha, şimdi başlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz, bu benim özel şeyim. <laughs>
Kaan'ın ödeviymiş. Neyse arkadaşlar, ee, başlıyoruz. Hemen düzenleyelim.
Şu benim arabam, ödev arabam. Sakın bunu yırtma çünkü bu ödev, tamam mı?
Şimdi arkadaşlar.
Deniz! Sana bir şey diyeceğim. Bunu yırtarsan seni öldürürüm.
Lan ver.
Dur dur. Oğlum bunu yırtarsan seni öldürürüm. Bu ödev.
Tamam tamam yırtmam. Ne önemliymiş be?
Oğlum ödev. Aslında o ödev eski ödev ama yine de güzel işe yarıyor.
Ee, arkadaşlar Thor da öyle yapma. Ar La yapma yapma öyle. Arkadaşlar Thor
Ama sen bana vurdun.
Thor Thor da süper kahramanımız.
beş yüz altın. Hatta sana aldım.
İnsan olarak da örümcek adamlar var. Gösterir misin? Kaan sapıklığını gösteriyorum şu an. Örümcek adam, örümcek adamları göster Kaan.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu ikinci örümcek adamı, bu üçüncü örümcek adamımız.
Arkadaşlar Deniz tam bir sapıklık yapıyor.
Arkadaşlar yalan atıyor. Minecraft'ı çekemedik, öğretmen şeyi yapıyorduk. Devamı gelecektir arkadaşlar.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Deniz bugün tam bir sapıklık yaptı.
Arkadaşlar yalan atıyor ya.
Tabii ki de.
Kaan öyle yapma ya.
Çok sapıksın Deniz.
Herkes...
Özür dilerim.
Şimdi
Oo, lan sapık.
Turkcell yapacağız. Kanki ver.
Oğlum.
Bir tanesini ver. Al.
Lan Thor, senin kafanı tekmeye geçiririm ha.
Evet arkadaşlar.
Neyse.
Bu kullanacak.
Aha.
Görüyorsunuz bu Turkcell'ci. Turkcell'cinin bu Turkcell'cinin e, başkanı.
Oh yeah, güzel bebek bebek bebek.
Ne yapma yapma. Doğru düzgün oyna.
Ne yapıyorsun Thor, şeyini mi patlattın? İyi iyi.
Evet arkadaşlar, Thor da süper kahramanımız. Şimdi Thor otursun şuraya.
Geber.
Ne yapma ya, küsüyorum.
Sen de geber.
Thor böyle.
Karakter.
Turkcell'ci.
Bu olsun abi. Ve şu an sen kamera büyük kameradasın. Tamam, küçülttük.
Evet arkadaşlar, bu da olacak en büyük eşek kadar.
<laughs> Bütün oyuncaklarım değerlidir. Oh, saklar gözlükleri. Benim böyle bir çeksene.
Evet arkadaşlar, videoya girerken de şok diye yapacaksın. Bak kapat. Gözlükle kapat.
Güzel yaptım. Çok güzel. İnanılmaz güzel. Evet arkadaşlar. Yine kendimi gösteriyorum. Ya yapma lan.
Tamam bu benim.
Ya.
Tamam.
Öyle yapmayacağız.
O sorun istiyorum.
Şehir yapacağız.
Koyunları besle koynunda, atlarında, yerler olsun İnşallah.
Evet arkadaşlar. Bekle. Şu küçük arabalar da olsun. Şu. La yapma yapma. Bu da gemimiz.
Ve çok gürültü çıktı mamayı.
Gemimiz. Gemimiz iskele sahasından.
Aa, dünyanın en büyük topu.
Onu nereden buldun sen?
Bir tane daha vardı.
Ver, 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 ver.
Bir tane daha vardı.
Bu Türk sadece biliyorum.
Yok mu ya? Senin isteğine göre olmuyor.
Lan.
Onu çok sağ ol.
Tamam arkadaşlar görüşürüz. Karnı o kadar mıcılık mızıkçı ki. Kan bunlar hepsi adam biliyor musun?
O senin oyuncağın değil.
İnsan. İnsan değil. Kan dört yüz milyon yiyor ha.
O zaman suda benim oyuncağım.
Tamam öyle yapmıyoruz kan ya. Hepimiz, hepsini lan hepsini kuracağız.
Kırdım, kırdım. Tam tam bir şey yapma artık.
Hepsini biz kontrol edeceğiz. Yapma. Evet arkadaşlar hangisini seçelim? Şu an ben de kameraya bakıyorum. Bunlar.
Küçük arabalar. Oğlum ne yapıyorsun? Aa, torun atla. Aa, torun memesine bir araba attı. Aa, Şimşek McQueen. Oğlum bir tane daha Şimşek McQueen vardı. Buldun mu onu da? Ya Şimşek McQueen vardı bir tane daha. Oğlum öyle atma ya. Oğlum bunların hepsi kaybolur. Ya diğer Şimşek McQueen nerede?
Şimdi arkadaşlar e, karanlık göreceksiniz.
Arkadaşlar seni göremiyorum şu an. Şu an kamera açmıyor. Şimşek McQueen. Oha şimşek.
Beni bir gösterir misin kanki? Beni bir göster.
Arkadaşlar dur dur.
La beni bir göster.
Arkadaşlar bu Arda'nın oyuncağı görüyorsun.
Beni bir göster. Merhaba arkadaşlar, kendimi gösteremediysem yine göstereyim. Thor buranın sahibi, buranın kahramanı olduğu için bu şu an burada yorganıyla beraber, onun yorganıyla. Şunu bir çeksene kan. Şunu bir çeksene kan, çok komik gözüküyor. Kan.
Dur şunu şöyle park edeyim.
Kan. <laughs>
<laughs>
Yorgan olarak da bunu kullanıyoruz. Bakın.
Şu araya sokak.
Bakın. Bakın yorgan olarak. Bakın yorgan olarak da bunu kullanıyoruz.
<laughs> Şimdi, şimdi şey şöyle bir geç.
Şuraya doğru şöyle yapalım kanki.
Gibi.
Onu getirir misin?
<laughs> Şu an ay ay düştüm. Lan kamera düştü. Oğlum. Lan balkondan aşağı düştü lan. Aa, arkada telefon çatlak şu an. Abi. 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 Abi.
Sen yapıyorsun. Kanallar çatlak mı görürse oynatayım.
Çatladı ve görüyorsunuz. Aslında siz çatladığını görmüyorsunuz. Böyle bir araba.
Şimdi şöyle yandı.
<laughs> Şöyle bir arabamız.
Hadi lan.
<laughs> Ve şimşek McQueen.
Doğru düzgün oyna ya.
Şimşek McQueen'imiz var.
Kanki. Kan doğru düzgün oynar mısın?
Şimşek McQueen.
Kanki.
Tamam, şimşek McQueen'i şöyle al. Şu arabayı da alsın. Bir küçük bir teknemiz var. O tekne şuraya gitti.
Aşkım.
O tekne şehir dışında.
Ben gidiyorum ya, boş ver ya. Sen oyna oynamaz.
Ama bakın arabalar dizmiş diye bir şekilde.
Çok kötü.
Gördüğünüz gibi. Git o zaman, git hadi. Git sen.
Ver şu kamerayı.
Git.
Ver şu kamerayı. Doğru düzgün oynar mısın kan?
Hayır, oynamayacağım. Ve bundan sonra hiç, hiç arkadaşın değil. Ve şimşek makine eline koyacaksın.
Tamam. Evet arkadaşlar, araba şeklimiz görüyorsunuz.
Bak sana ben.
Durun. Öyle tuz çıkmış.
Şimdi pas.
Araba şeklimiz.
Pas. Ve ooo toprağın sahibi oldu.
Evet, araba şeklimiz. Tamam.
Nereye koyayım? Durur mu lan?
Evet, Thor da burada. Şimdi arkadaşlar Turkcellci, ee, burada tamirci, şurada pilot yeri, şurada arabalar. Yani burada araba satın.
Hayır ya.
Kar! Kar!
Şöyle yap.
Kar!
O ne lan? Bir şey yaptı. Sonra işte deniz kalp krizi geçiriyor.
Kar!
Ne oldu?
Ya ciddiyim.
Oğlum küçücük şöyle yaptım, ondan demiyorum.
Ya şöyle şöyle yapma ya. İçine şöyle oluyor birden.
Bakayım. Kendime otuz katını yaptım, hiçbir şey olmuyor.
Neyse.
Yalan atıyor.
Ah.
Küçültüyorsun değil mi kamera? Küçülttün değil mi lan?
Evet arkadaşlar. Böyle. Kan küseceğim vallahi ya.
Ay artık yetti ya. Ben oyuncağımmış gibi konuşuyorum.
Yüzünü gösterir misin? Yüzünü göster.
Kapat. Bitti.
Ne?
Ne diyor?
Kapatma aşağıya kapat.
Arkadaşlar öyle. Arkadaşlar beğendiyseniz.
İnternet bağlamamızı
Şimdi adamı adamları alıyoruz.
İnternet bağlıyoruz. O benim adam ya. Çıkartma onu. Çıkartma şunu.
Çıkart.
Çıkartma ya. Çıkartma. Oğlum çıkartma. Bu benim adamım.
Tamam. Bu benim adam.
Thor hiç kimsenin adamı değil.
Bu benim adamım.
Thor hiç kimsenin adamı değil.
Evet.
Çünkü o zaman haksızlık olur.
Bu da o zaman tek ne olsun? Bu da Turkcell'cinin sahibi olsun hadi. Ya onu bırak.
Yo benim arabam.
Bu araba olacak, araba.
Benim arabam ama.
Evet arkadaşlar böyle. Benim arabam, benim arabam. Ben almayacağım.
Sürücün, sürücün işte. Sürücüsü bu o zaman başkasını seçti.
Arkadaşlar görüşürüz ya. Kaan hep böyle mızıkçılık yapıyor. Ve Kaan'ın arkadaşlarıymış. Nereden Kaan'ın arkadaşları oluyorsa.
We did this story. Dur dur. Allah'ım ya Rabbim. Ya Resulallah.
Tam o kafasına.
Dur dur ben atarım. Dur ben atarım. Atayım mı?
Atamıyor ki.
Alalalalalalalala.